15 Temmuz sözde darbe girişiminin üzerinden neredeyse 9 yıl geçti. Hukuk sistemlerinin en temel prensiplerinden biri olan masumiyet karinesi bu süreçte çöpe atıldı. Hukuksuz bir şekilde yüz binler mağdur edildi, edilmeye devam ediyor. 9 yılın ardından hala 15 Temmuz aydınlatmaya çalışanlar bu süreçte terörist yaftası yiyenlerden başkası değil. Masum yüz binler Erdoğan rejimi tarafından masumiyetlerini kanıtlamaya itildi. Masumiyetini kanıtlamanın da çözüm olmadığını vurgulamak lazım. Zira bu rejimde masumiyet rejimin önünde diz çökmekle, dik durmak, doğruyu aramak ise terörle ilişkilendiriliyor. Sözde darbenin bir numarası Akın Öztürk hakkında Birleşmiş Milletler tarafından verilen karar bile aslında rejimin 15 Temmuz diskurunu çöpe atmaya yetecek cinsten. Birleşmiş Milletler'e göre Akın Öztürk'ün aldığı hapis cezaları keyfi ve uluslararası hukuka aykırı. Ayrıca Öztürk'ün adil yargılanma hakkının ihlal edildiği, işkence ve kötü muameleye maruz kaldığı ve mahkumiyetinin kusurlu yargılamalara dayandığı belirtiliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hazırlamış olduğu 15 Temmuz raporu nerede, neden yayınlanmadı, rejim neyi gizliyor soruları da sorulmaya devam ediyor. Hukuksuzlukları Türkiye'nin adeta yüzüne çarpan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları uygulanmamaya devam ediyor. Erdoğan'ın tek adamlığının önünü açan ve tam da bu yüzden yalanlarla dolu diskura en ufak bir itirazın bile parmaklıklar ardında sonuçlandığı 15 Temmuz'un üzerinden geçen 9 yılda yaşanan hukuksuzlukların bilançosunu yine rejimin haber ajansı Anadolu Ajansı yayınladı. Verilere göre hizmet hareketine yönelik açılan soruşturmalarda 390.354 kişi uyduruk gerekçelerle gözaltına alındı. 113.837'si tutuklandı. 43.818 polis gözaltına alınırken 15.000'den fazlası tutuklandı. Toplamda 38.888 asker gözaltına alındı. 191 general, 8.081 subay olmak üzere yaklaşık 14.000 asker tutuklandı. Binlerce hakim ve savcı hakkında gözaltı, yakalama, ihraç kararları verildi. Sadece hiçbir hukuki dayanağı olmayan ankesörlü telefon soruşturmalarında bile 25.993 şüpheli gözaltına alınırken bunların 9.125'i tutuklandı. Sonuç itibariyle 17-25 Aralık'ta ayakkabı kutularındaki paraları sıfırlayamayanlar 15 Temmuz sonrası ülkede hukuku, mahkemeleri, orduyu, emniyeti, medyayı, toplum huzurunu sıfırlamayı maalesef başardı.